Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammet. Bugün e, yeni bir Clash of Clans oynuyorum videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. E, video bin seksen p'de çekiyorum arkadaşlar. bin seksen p H D. E, H D görüntü kalitesi ile videoya başlayacağız. Ana sayfada görüntü kalitesi öyle yüksek olmuyor. Oyuna girince görüntü kalitesi düzelmeye başlıyor arkadaşlar. Şu an görüntü kalitesi sizde çok yüksek gözüküyor olabilir. Ee, ama ben de otuzuncu saniyede bakın ne kadar megabayt gitti. Bunu yüklemesi falan çok zor olacak. Ee, bu arada e, şey Dünya Hunter beş serisine de başlayacağız. Kanalda bayağı değişiklikler yaptım arkadaşlar. Umarım bu değişiklikler sizin de hoşunuza gider. Ee, şöyle bir tık dedik, bir tane daha kısalım. Ee, siz daha rahat duyun diye. Şimdi bakalım üç tane. üç üç. Ne güzel böyle. Ama yüz yirmi neden? yüz yirmi tane neden var? Bakalım. Nedeni dev mi? Ee, galiba. Bilmiyorum. Neyse üç tane de büyücü olsun herhalde, artık bir şey olmaz. Ee, o zaman bir saldırı yapalım. Ee, bu arada inşaat bitti arkadaşlar, inşaatlar. Ben e, inşaat yokken ikide bir arkadaşlar goblinlere saldırıyordum. E, goblinlere saldırdığım için arkadaşlar e, bayağı da bir para kastım. E, çok ilerledim goblinlerde. E, kuleye gelmiş, şişme kule midir nedir? Oradayım. Bu arada dediğim gibi video kalitesini bayağı bir yükselttim. O yüzden e, şey bu videoyu biraz kısa tutacağım. Ki e, arkadaşlar kısa tutalım ki şöyle kısa tutalım ki söyleyemiyorum. E, bu videoyu kısa tutalım ki arkadaşlar bin seksen p H D olduğu için size elinize daha çabuk ulaşsın. E, eğer videoyu uzun tutarsam bir gigabayt falan olur arkadaşlar. Ve bir gigabayt olursa e, ben bunu yüklemem uzun olur ve sizin elinize geç gelir bu video. O yüzden böyle bir sıkıntısı da var ee, arkadaşlar. Şimdi ilerleyelim hala biraz. Şöyle geçiş yapalım. Geçelim geçelim. Nereye kadar? Şuraya kadar.
Ee, halen daha ilerliyoruz. Bir türlü yapamadım ama. Ay, yapamadım demişim. Bir asker bulamadık. Ee, bu arada okçunun bitmesine laboratuvarda bir gün kaldı. O bir günden sonra goblin geliştirmeyi de düşünüyorum. Goblinler de işe yarıyor çünkü. Az da olsa işinize yarar goblin de. Üçüncü seviye olacak goblinler. Ee, ama goblin yükseltmeyebilirim ya. Goblin yükseltmeyeceğim arkadaşlar. Boşa boşuna iki gün bekleyeceğime. Yani goblin kullanmıyorum da. Yani, yani mantıklı. Şu okçular üçüncü seviye olunca zaten arkadaşlar her şey başlıyor, başlayacaktır diye tahmin ediyorum. Büyücüler vardı, ikinci seviye oldu çoktan. Ee, yani tüm askerler, hiçbir asker daha doğrusu birinci seviyeden aşağı değil. Artık hiçbir asker birinci seviyeden aşağı değil bende. Açık olan hiçbir asker diyeyim. Ee, bu arada harbiden fark ettiyseniz arkadaşlar sağ altta abone ol butonu var. Ee, kanal içerikleri var. Kapak fotoğrafı ekledim. Ama kapak fotoğrafını henüz çözmüş değilim. Neden? Ee, böyle sıkıştırmalar oluyor. Anlamadım. Sıkıştı resimler. Bir arada sıkışıyorlar. Ee, sıkışıyorlar arkadaşlar resimler. Ama şöyle sıkışıyorlar. Yani resimler birbirine girmiş. Ee, görüntü kalitesi bozuk. Bir gerizekalı bir resim olmuş. Ee, yani tüm resimler art-, ortada kalmış. Ee, öyle bir şey. Yani sığdıramadım diyelim. Sığdıramadım. Evet, şöyle ileri diyelim gene. Oo, kırk altı yirmi. Evet. Çirkin. Çok çirkin. Hepsi çirkin. Ya evet, evet, evet. yüz doksan bin. Ha, yüz dokuz bin. Keşke doksan bin olsa da coştursa bizi. Bu altın. Ama biz buna dalamayız. Ve yüz yirmi dört megabayt olmuş. Hiçbir şey yapmamamıza rağmen beş dakika olmuş ve yüz yirmi yedi megabayt. Arkadaşlar o kadar hızlı ilerliyor ki, o kadar hızlı ilerliyor ki megabaytlar size anlatamam. Ee, ama bin seksen p'de izlemek de ayrı bir duygu. Yani. Ve YouTube'a atınca da iyicene de güzelleşiyor. Size de öyle söyleyeyim. Biz yani bir de dört K gibi değil de, yok dört K değil abi. Şimdi biz buna girsek girebilir miyiz? Ben de şansımızı deneyelim. Belediyesi çünkü dışarıda.
Evet, şimdi deneyelim şansımızı. Nereden e, sokabiliriz devleri? Dev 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 dev. Şey yapalım. Şuraya. Evet evet. Şöyle şunları atalım. İki tane duvar kırıcı var. İkisini de gönderdim. Şöyle şunları da yayayım. Şöyle fazla bir şey kalmıyor zaten. Onları da attım. Evet, bundan saldıralım bir. Neyse. Evet, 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 evet. Çok güzel, çok güzel. İyi gidiyor. yüzde elli yaparsak süper, müthiş, şahane bir şey oluruz. Gerizekalı manyak aptal salak mal büyücüler. Gerizekalı aptal mal manyak aptal. <laughs> Abartmaya gerek yok. Nerede? Ha şu. Aslında bunu yüzde elli yapabiliriz ama gerek yok. Bitirelim. Evet, güzel bir saldırı ve güzel ganimet. Bu arada arkadaşlar şimdi belediye binasını yapabiliriz. Yani bu bölümde bayağı uğraşsak yapabiliriz belediye binasını altıncı seviyeye yükseltebiliriz arkadaşlar.